Selamun aleyküm.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Duray abi iyisin.
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol abi, Allah razı olsun, çok şükür.
Yıllar önce burada çektim değil mi ben sizi?
Yıllar önce Erzurumlu çadırı diye yine gelmiştim buraya.
Seneye yine kısmet olsun.
İnşallah abi. Her sene buradayız abi ya.
Aynen.
Esnaflık bir yıllık değil. Her sene buradayız. Vallahi şükür.
Emek istiyor.
Vallahi öyle.
Satışlar nasıl abi?
İyi abi, çok şükür. Vallahi bir tane kaldı.
Bir tane mi?
Bir tane.
Maşallah.
Bitti abi, pazar birçoğu bitirdi. Çoğu çadırlar kapandı.
Gezdim, bazı çadırlar biten de var.
Biten de var, yarı yapan da var, Bir tane kalan da var.
Var. Sıkıntı olan çadır da var.
Var abi,
var. Bir de bu çevreyle oluyor değil mi?
Çevreyle oluyor, bir de bizim müşteriler her sene sabit olduğu için kendileri gelip alıp seçip gidiyorlar.
Sabit.
Bir de şu var mesela, bayram 5 gün tatildi. 9 güne çıkarttılar. Biraz ondan şey oldu.
Millet köyüne dönüyor.
Aynen, herkes memleketine gidiyor.
Evet. Sen şimdi bu yakışıklı haline millet, tabii vatandaş niye gelmesin burada hayvan almasın?
Şimdi Esnaf oldu mudur abi, her sene geliyorlar.
Aynen.
Ben sen memnun kaldım, her sene gelmez misin?
Doğru söylüyorsun.
Her sene gelirsin abi.
Bu ticarette böyledir yani.
Aynen öyle. Milleti bir kere bir sefer kandırabilirsin. Başka türlü kandırabilir misin? Bir yıllık olacak.
Doğru söylüyorsun. Ne kadar kurban getirmiştin?
25 tane abi.
25 tane. Geçen senenin fiyatlarıyla bu sene tabii yüksek.
Var.
Ama maliyet de ona göre yüksek.
Artış çok fazla abi. Niye fazla? Maliyet fazla.
Fazla.
Ya biz mesela bu git gel Erzurum'dan buraya yer parası, kamyon olsun, çadır olsun, beslenme olsun. Hani bu gittikçe hayvan bütçesine mecburen katılıyor. Katıldı mı aşıyor.
Her şey. Zaten memleketin durumu da malum.
Aynen, milletin verdiği bütçeyi aşıyor.
Doğru.
Aştı mı hem çiftçi zorlanıyor hem alıcı zorlanıyor.
Böyle bir durumda yaşıyoruz abi.
Öyle abi, mecbur.
Mecburuz. Burada kesimhane olsa abi hayvan sıkıntısı olmaz.
Kesimhane sıkıntısı var. Biz de mesela kesim yeri kiralamışız. Kendi kesim yerimiz var. Biz öyle yardımcı olup mal satabiliyoruz.
Ha, onun için rahat sattın sen yoksa
3 senedir burada kesim iptal oldu.
biliyorum olay oldu burada.
Olay oldu biliyorsundur herhalde.
Tabii.
Ama mesela olması gereken bir şey mi? Kesimin olması gereken bir şey. İhtiyaç var çünkü bu adam götürüp de şu sitede oturuyor, o villada kesemez ki o hayvanı. Burada kesecek, hayvanın etini alıp gidecek.
Evet. Bir de büyükbaş hayvanları 15 kadar kesiyorlar abi.
Tabii hisse 15, 4 parça veya 8 parça 10 milyar aşağı.
Hı.
Bu güzel tosunumu kaça sattın abi?
Bunu mu abi?
Evet.
175'e dur abi.
Kaç kilo gel? Yatsın abi, yatsın.
Bu 600 şey 750-700 arası şey kilo geliyor.
Yarı yarıya et.
Aynen abi, yarı yarıya. Fire ama fire nasıl veriyor? Düveler %50, tosuman randımanlı tosunsa %55 ile 60 arası veriyor.
60 arası.
Aynen öyle.
Sıcak bir havada yaşıyoruz.
Sıcak.
Böyle bir zorluk var. Şu güzel hayvanı kaça sattın abi?
Bunu mu? Bunu 112'ye sattık abi.
Evet. 112.
Evet.
Çok güzel tipi var ya.
Ya uyguna da verdik, millet de alabilsin.
Aynen, doğru söylüyorsun.
Ya sonuçta Avrupa bizi kıskanmasın, kıskansın tekrar.
<laughs> Tabii.
Doğru değil mi abi? Vallahi Avrupa neyi kıskanacak? Bedava et yiyor bu İstanbul'daki millet.
Ah abim ah. Yarala büyük de.
Vallahi yaralar büyük.
<laughs> Yarala büyük.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu Avrupa kıskanıyor deme bizi bitirdi.
Vallahi haklı kıskanmakta.
Heh.
Ya biz bu tosunu besleyip getiriyoruz, 100 milyara veriyoruz. Kişi başı 20 milyon, 80 kilo et düşüyor hisse başı abi ya.
Doğru.
125 milyarlık tosun mu bu normalde? Değil abi. Ama mecbur satıyorsun.
Şu kara hayvanın
Sen seneye burada 32 çadır bulamazsın.
seneye zaten yokmuş herhalde.
30 çadır, 18, 25 çadır, o aralarda bir çadır şey olacak, parsel olacak.
Evet. Bunu kaça sattın abi? Bu çok güzel.
Bunu 150'ye sattık abi.
Güzelliği.
Evet.
Taş gibi hayvan maşallah.
Valla taş gibi.
Taş gibi.
Ama sahibi de gerçekten geldi, indirdi, geldi, boyadı gitti. Yani bizim müşteriler dediğim gibi abi sabit.
Evet.
Hayvan arpa yemiş yani, boşluk yok.
Çok güzel baksana maşallah. Ne cins abi bu?
Bu normal siyah.
Şu.
Montofon veya şey falan değil.
Evet. Yani eti bunun çok süper bir eti olur.
Ama dur abi, şimdi hayvana arpa verirsen farklı bir randıman alırsın.
Kurbanı. Ya işte bu hale gelir. Doğru söylüyor.
Yok bir sürü yem verirsen yemle şeyle olacak bir randımanlı mallar olmaz. Mal yemle randıman vermez fazla.
Satılmayan kurban hangisi?
Satılmıyor burada.
O garibim burada mı?
Burada.
Vay garibim. Oğlum sana da müşteri gelir. Daha bayrama bugün kaç gün var abi? 3 gün mü var?
3 gün daha var abi ya.
3 gün. 3 günde gider o.
Daha çok var. Gider gider inşallah.
Gider. İnşallah yüzünüzü gülsün abi.
Allah'ın izniyle satılır.
Hayvanları çok güzel. Bunlar cinsi mi böyle boynuz olmuyor?
Aynı. Bak bunun da boynuz yok. Bunun da yok.
Ha evet.
En baştakine gel dur abi. O da aynı. Yani bizi bunlar cinsle veya ırkla alakası değil. Bunlar et aldıkça boynuz atıyorlar. Boynuz tutmuyor.
Allah Allah.
Bak şu an bu da aynı. O siyah, o siyah, bu siyah. Üçü aynı ayardaki hayvan. Bak bunun da boynuz yok.
Boynuzu yok.
Aynen. Bunda Zeki diye bir abim aldı. Çok mükemmel bir insandı. Geldiği kapıdan içeri girdi. Tosunu gördüler. Pazarlık yapıp geri gittiler.
Hayırlı olsun.
Amin. Sahibine hayırlı olsun.
Alıcı abimize. Evet, size de hayırlı olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun abim benim.
Çok güzel bir hayvan. Kurban. Ne oldu? Burada senin değil mi?
Burası da aynı.
Hmm. Bu da farklı bir güzellik.
Bu da aynı. O siyah, bu rengi değişmiş.
Rengi değişik.
Ben de geçen sene güneşte beyazdım. Bak siyahtım beyazladım.
<laughs> Bu senin.
Doğru değil mi?
Tabii.
Yakıyor güneş bizi. Normal ırkları aynı. Değişik bir renk yok.
Oldu. Abim çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim Duray abi, kendine iyi bak.
Allah seneye de nasip etsin.
Allah razı olsun. İnşallah başım gözüm üstüne.
Maşallah bitirmişsin, gözün aydın.
Seni gördükçe seviniyoruz. Allah razı olsun.
Takip eden dostlara da selam olsun. Hayırlı bayramlar.
Selam olsun herkese.
Sağ ol.
Erzurum'dan her yere selam olsun.
Aleykümselam.
Sağ ol Duray abi.